Biraz daha ileri sürelim. Evet. Klozetin altından geçelim. Devam et. Devam et. Devam et. Şu an görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz yerde boruda eğim olmadığını görüyoruz. 0,5 ters eğim olduğunu tespit ediyor kameramız şu an. Evet, orada suyun bekleme yaptığını, klozet kullanıldıkça suyun gitmediğini, ters akıntıdan dolayı bağlantıdaki contadan sızdığını, sızan suyun da alt kattaki komşuyu rahatsız ettiğini, tavanında damlacıklar şeklinde klozetin kullanılmasına bağlı olarak su akıntısına sebep olduğunu görüyoruz. Biraz daha ileri alalım. Biraz daha ileri alalım. Biraz daha. Evet.
Arıza yeri sabit.
Eğim yeri devam ediyor.
Arıza yeri sabitlendi.
Evet.
Sabitlendi.
Tam arıza yeri şu an klozetin altından 55 santim ilerisinde.
Sabitlendi.
Sabitlendi. Arıza yeri tam sabitlendi şu an.